S S K Bağkur emekli vatandaşlarımızın iki bin yirmi üçte alacağı maaşlar netleşmeye başladı. Memur ve emekli maaşı zammı ile ilgili son dakika gelişmesi.
Evet.
Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla memur ve emeklinin yılbaşında alacağı maaş zammı da netleşiyor. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisini yüzde altmış sekiz virgül iki olarak güncellerken bu rakama refah payı eklenmeden memur ve emeklinin zamlı maaş hesaplamaları da belli olmaya başladı. İşte merkezin de yüzde altmış sekizlik yıl sonu enflasyon rakamına göre S S K Bağkur emeklisinin maaşı. Milyonlarca emeklinin iki bin yirmi üç zammı yüzde on dördü devirdi. üç bin beş yüz, üç bin yedi yüz, üç bin dokuz yüz T L zam alan emeklilerin maaş tablosu tekrardan yenilendi. En düşük şu anki hesaplamalara göre emekli maaşı beş bin lira, iyileştirmelerle birlikte bu rakamın yedi bin liralara kadar çıkması bekleniyor. Müjdemizi isteriz. Refah payı da artışı verildiği zaman yedi bin lira üstü de görülebilir tabii ki bunlar. Refah zammı ile taban maaşlarının güncellemesi de bekleniyor. beş aylık enflasyonla yenilenen maaş tablosu da netlik kazandı. En düşük S S K Bağkur emeklisinin maaşının beş bin liradan iyileştirmelerle birlikte yedi bin lira civarlarında seyredilmesi bekleniyor. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.